Sabah ekmek alamadım. Ben kızım diyorum ya, dışarı çıkaramıyorum. Siz geldiğiniz sırada sadece pilav yiyordu çocuk. Ben kızım, herkes diyecek kız mı? Evet, ben kızım için yaşıyorum. Benim ablam yok, annem yok, babam yok. Benim kimsem yok. Ben kızım için yaşıyorum. Sabah benim kızım oturdu pilav yiyor. Eşim Allah razı olsun. Undan bir şey yapmaya çalışıyor. Bundan bir şey yapmaya çalışıyor. Ya, ya babası çok şey söyleyeceğim de şurada kalıyor işte. Ya her işi yaparım. Ben şimdi her işi yaparım derken beden işçiliği yaparım. Tuvalette temizlerim. Sabıkalıyım dediğim zaman hani niye sabıkalısın de yerine veya olabilir kardeşim buyur gel demek yerine ya biz işçi aramıyoruz ya da bulduk. Hatta geçen üç dört gün oluyor bir halı yıkama fabrikasına gittim. Sabıkalım olduğunca adam ya bize bir pazartesi bir alaman gelecekti. O gelmezse seni alalım demeye başladılar. Bu konuda çok muzdaribim sabıkalı olduğum için. Bir tanesi de şey dedi. Sabıka mı baktı? Tamam olabilir, sabıka olabilirsin, sabıka baktı. Ben seni alamam dedi. Bir de suratıma vurarak gülerek ve dalga geçerek cevap verdi. Kızım kreşe yazılacak, konuşamıyor, otizm hastası, kızımı kreşe yazdıramıyorum. Askeri kanuna muhalefet. Benim askerdeyken işlediğim suçlar yani tehdit var, hakaret var. Bir de basit yaralama. Şimdi belki bazı insan yanlış anlayacak. Suçun iyisi kötüsü olmaz ama eşimin ve benim yüzümü öne edilecek bir suç işlemedim ben. Bunlar da benim cahillik zamanımdan. Dosyalarımı açıp baksalar hep iki bin on dört, iki bin on beş. Biz hangi yıldayız? iki bin yirmi beş. Ben ağlıyorum, zoruma gidiyor. Ben ne yaptım diyorum. Pişman oldum. Ya zaten çok pişmanım. E şimdi sen beni gördün, insanlar beni dışarıdan bunları gördüğü zaman, bir de sabık olduğumu duyduğu zaman bütün iş kapıları kapanıyor. Ev kapıları kapanıyor. Ben sadece iş istiyorum kardeşim. Destek istiyorum ve yardım istiyorum. Yanlış anlamayın sayın arkadaşlar. Özür diliyorum. Siz bize topluma yararlı destek yapmazsanız biz o zaman kötü yola düşeceğiz. Şu çocuğumun boğazına helal lokma geçsin istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Bu nerede anne? Bu motor nerede? Bum bum nerede?